Biz de renk katalım istedik. Başar Doğu Aktaş şiir okuyacak bir ortamım yok şu an için ama olsun. Sadece konuşma tonunda olsa şimdilik göndermek istedim demiş Başar, bakalım.
Hocam günaydın.
Teşekkür.
Ee, günaydın arkadaşlar.
Allah!
Benim görüntüm yok hocam. Özellikle, e, öncelikle özür dilerim bununla alakalı ama ben şirketteyim ve birazdan <laughs> toplantıya gireceğim. Dolayısıyla görüntü açamıyorum. Ben sizin kanalınızı da çok e, severek izliyorum açıkçası. Çok zevk alıyorum analizlerden.
Bu nasıl bir pes renk böyle Başar Bey?
Ya, müzikle ilgili bir
Fakat bu kadar aşırı pes okumak sizi yorar. Birazcık daha konuşma, biraz daha anlaşılır seviyeye doğru gitmesi gerekiyor ki sizle rahat iletişim kurulsun.
yeteneğim veya bir çabam veya bir hayalim yok açık konuşmak gerekirse benim. Sadece severek izliyorum. Yani
Yani eğer tam sadece buraya kadar konuşabiliyorsanız zaten bir bas bir renk ses, profondo bas rengine sahip olmanız gerekiyor.
ifadeniz, anlatış şekli, aynı zamanda naif oluşunuz da benim hoşuma gidiyor. Onları belirteyim.
Teşekkür ederim.
Konuşma tonunuzu gönderebilirsiniz. Etkinlik yapalım demişsiniz diye ben böyle çok kısa bir, bir, bir,
Bu çok güzel bir renk. Bu daha güzel bir renk. Biraz daha üste geldiğiniz yer.
bir buçuk dakikalık bir video atmak istedim açıkçası. Sesimle alakalı da e, e, çevremde bulunanlar, işte arkadaş
Bu öyle bir renk. Ama siz kendinizi zaten pesleştiriyorsunuz. Dikkat edin, bu çok fazla sizin işinize yaramaz.
çevremiz, yakın çevremiz dahil olmak üzere. Belki müzikle ilgilenenler de var için içinde. Radyo yayını yapan arkadaşlar, dostlar.
Bu daha parlak bir renk. Bu daha güzel bir konuşma yeri.
Hani bir radyo yayını yapsan olabilir aslında, yakışabilir. Veya işte en çok seslendirmeyle alakalı neden bir şey düşünmüyorsun ee, diye
Yeni yollanan linkler gözükmez arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar gönderenlerden yaptım yani. <laughs> Yani onları tekrar geçmesi gerekiyor filtreden.
söyleyenler çok oluyor. Ee, seslendirmeyle alakalı aslında isterim gibi gözüküyor ama vakit ayırmam lazım tabii. E, sesimi kullanmayı seviyorum. Yani farklı tonlarda da kullanabiliyorum. Veya e, yüksek volümde, yani e, daha şiddetli desibellerde de tok bir şekilde duyurabiliyorum.
Çok güzel video.
Zira e, antrenörlük yapıyorum. Futbol antrenörlüğü ve karşı tarafa kadar yani büyüklüğü farkındasınızdır. Sesimizi duyurmamız gerekiyor.
Müthiş.
O da kritik bizim için. E, yani bu şu anda mesela biraz e, çatal, normal konuşma tonum bu yani düşündüğünüz zaman, ama biraz daha normale dönebilirim. Biraz daha bir toplantıda veya biraz daha da e, kibarlaşabilirim yani düşündüğünüz zaman.
<laughs>
Belki çatallık gidebilir veya geri gelebilir yani çok şey değil yani, e, değişebiliyor yani.
Efsane.
Veya sinirlenebilirim. Sinirlenmek istemiyorum.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Veya e, daha sakin kalabilirim. Yani her zaman bunlar mümkün hocam. Yani e, daha sakin, e, daha temelli, e, daha e, oturaklı hareketler yapmamız hepimiz için iyi olur.
Senin yüzüne ne olmuş? Ne olmuş? İşte ben de onu diyorum dostum, ne olmuş?
Harika değil mi ya? İşte bu. Çok güzel bir renk. Gerçekten Başar Doğu Aktaş. Müthiş güzel bir renk. Müthiş farklı kullanımlar. Çok hoşuma gitti. Bravo size.
Hocam kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın. Nefis kayıt. Vallahi benim şu an number one'a buraya geldi.
Hocam.
<laughs> Çok ya sıcaklık, kolaylık, anlatım, ifade çok güzel. Bu birazcık da işte tiyatro becerisi, iletişim becerisiyle de alakalı. Dünyanın en güzel konuşmacıları arkadaşlar, iletişim becerisini iyi kuran kişilerdir. İletişim becerisi. Ve mutlaka konuşmanızı geliştirmek istiyorsanız mutlaka tiyatro eğitimi alın. Çünkü tiyatroda hiçbir zaman sahtelik üzerine bir şey yapamazsınız. Sahte oyunculuk yoktur yani. Doğallıktan gelme bir şey var. Sürekli doğallaştırırlar sizi. Konuşma diline indirgeyip eğitimle beraber size hem konuşma dilinde hem de oyuncu karakterinde davranmayı ol. Yani ikisini beraber bir araya getirirler. Başar Bey'in böyle bir şey ürettiğini düşünüyorum. Çok da güzel. Ebru İgar.